Böyle çal çakmaya başladı. Bir şey yok. Önce kendi içinden geçiyor. Yaylanın basınçta yok. Yok o zaman. Yazlık ne? Eşyasını götürmeye gitti. Eşyasını.
Recep Dyson var mı?
Düm düm düm.
Toplar damarlar artık şey yapmıyor. Pazarda şu bakım genelde satıyor. Onlar da geldiler de sordurdum ben de diye. Ben bitiyor falan diye veriyor da şey aslı şeymiş. Bayağı bir şey. Mafsal falan değiştirmişler mi?
Abi bir akisle oynamışlar. Başka değişen bir şey yok.
Neyse sıkan şöyle.
Sık abi.
Parfüm sıkın.
Sen takarken. Oo. Geçir abi.
Yorumda paylaşacağım değil mi?
Tabii canım.
Vallahi plakayı da paylaşacağım.
<laughs> Belki alan olur ha.
Vallahi. Aynen.
Tam buradan çıkıyor. Abi diğer parçayı.
Böyle.
Çiçek gibi araba abi. Küçücük. Hiç park sorunun da yok. Hiçbir derdin de yok. Çalışıyor mu o bile belli değil. Allah'tan gazda şeyler var da bunlardan ses geliyor. Benzinde hiç belli bir şey yok.